Bu sabah özgür basın geleneğinin öncülerinden gazeteci Hafız Akdemir'in katledilişinin 30. yıl dönümünde birçok gazeteci arkadaşımız gözaltına alındı. Birçok gazetecinin evlerine ve basın yayın kurumlarına, adreslerine baskın yapıldı. Diyarbakır merkezli yapılan baskınlarda sabah saatlerinde Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Serdar Altan, Jinnews Müdürü Safiye Alagaş, Jinnews Editörü Gülşen Koçuk, Mezopotamya Ajansı Editörü Aziz Oruç ile gazeteciler Ömer Çelik, Suat Doğan, Ramazan Geciken, Esmer Tunç, Neşe Toprak, Zeynel Abidin Bulut, Mazlum Doğan Güler, Mehmet Şahin, Elif Üngör, İbrahim Koyuncu, Remziye Temel'in de aralarında bulunduğu en az 16 gazeteci arkadaşımız gözaltına alındı. Baskın sırasında gözaltına alınan gazetecilerin telefon ve kimi dijital materyallerine el konuldu. Yine Jinnews'in Yenişehir ilçesindeki bürosuna baskın yapıldı. Baskında bilgisayarların hard disklerine el konuldu. Kimi kitap ve dergilere de el konuldu. Baskın gerekçesini kamuoyu yandaş medya kuruluşlarından öğrendi. İktidar ilintili medyanın servis ettiği suçlamalardan anlıyoruz ki Basın Komitesi Yapılanması adı altında yeni bir baskı ve sindirme süreci yürütülmektedir. Arkadaşlarımıza yönelik söz konusu suçlamalar arasında Sterk TV ve Medya Haber TV kanallarında çıkan haber, program ve yorumlar gerekçe gösterilmektedir. Gerekçeden de anlaşılacağı üzere zaten gazeteci arkadaşlarımızın yaptığı haber ve yayınlar tüm kamuoyuna açık bir şekilde yapılmaktadır. Ancak sanki gizli saklı çalışmalar yapıyorlarmış gibi bir algı oluşturulmaktadır. Gazeteci arkadaşlarımız hakkındaki bu iddiaların tamamının düzmece olduğu bilinmelidir. Bir gazeteci mesleğini icra ederken çalıştığı kurumun yayın politikası ile değil yaptığı haberlerden sorumlu tutulacağını bir kez daha hatırlatarak baskı, şiddet ve savaş politikasına boyun eğmeyeceğimizi yineliyoruz. Bu gözaltıların sebebinin Kürtlerin yaşadığı coğrafyada devlet tarafından yapılan hak ihlalleri, kötü muamele, hukuka aykırı davranış, işkence, gözaltı, tutuklama, göçertme ve savaş suçlarını ortaya çıkardığımız için olduğunu biliyoruz. İktidar yürüttüğü kirli savaş politikalarının kamuoyu tarafından bilinmesini istemediği için bu yöntemlere başvuruyor. Uzunca bir süredir kült kültürü, sanatı, dili üzerinde yasak, baskı, sansürü kamuoyunun bilgisi dahilinde.
Kürt sanatçıların konserleri, tiyatroları, etkinlikleri yasaklanmaktadır. Siyasetçilere, gençlere, kadınlara dönük her gün gözaltı ve tutuklama operasyonları yapılmaktadır. Uluslararası alanda Kürt halkının sesinin duyulmasını engellemek için de özgür basına dönük bu operasyonları devreye koymaktadır. Kürt siyasetinin kriminalize edilerek tüm faaliyetleri yasa dışı gösterilip baskı ve tutuklamalara hedef gösterilmektedir. Irak Federe Kürdistan Bölgesi ve Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik yürütülen savaş politikaları ve bunlara yeni operasyonların ekleneceği bir süreçte Kürtlerin sesinin soluğunu susturma amacı taşıdığını bilincindeyiz. Yurt içi ve yurt dışında Kürt karşıtı yürütülen siyasi, iktisadi, sosyal kırımın bir parçası olarak Kürt gazetecilerin susturulmak istendiği apaçık ortada. Geçmişten günümüze sayısızca arkadaşımız gözaltına alındı, tutuklandı, sürgüne gönderildi, ensesinden tek kurşunla katledildi. Gazetelerimiz, radyo ve televizyonlarımız basıldı, materyallerimize el konuldu, kurumlarımız kapatıldı ama halkımıza olan sözümüzü kısamadılar. Bu geleneğin sürdürücüleri olarak bugün yaşadığımız baskı politikasının Kürt sorununda hükümetin girmiş olduğu çaresizlik, acizlik, yenilgi olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. İçeride ve dışarıda sıkışmış, ülkeyi yönetemez duruma gelmiş, tüm birikimlerini batırmış, hukuk, adalet, özgürlük, eşitlik, demokrasi kırıntılarını yok etmiş ve olası seçimde kaybedeceği kesin olan AKP-MHP iktidarı üzerindeki muhalefet baskısını Kürt halkı ve kurumlarına baskı kurarak bertaraf etmek istediğini hatırlatmak ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmeyi borç biliyoruz. Sonuç olarak antidemokratik rejimin gerçek yüzünü ortaya çıkarmanın habercilik olduğunu ve bu haberlerimizden dolayı gözaltına alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Dün olduğu gibi bugün de Kürt halkının Türkiye'de yaşayan halkların, emekçilerin, çocukların, kadınların, inançların, tüm ötekilerin sesi soluğu olmaya devam edeceğiz. Maddi manevi zarar vermek isteyen bu zihniyete karşı 50 yıldır aynı kararlılıkla hakikati insanlara ulaştırıyoruz. Gerçekler karanlıkta kalmayacak şiarını yineliyoruz. Özgür basını 50 yıldır susturamadınız. Bundan sonra da susturmaya gücünüz yetmeyecek. Apê Musa'nın generalleri Gurbeteli Ersözler'in ardılları karanlıkları aydınlığa çıkarmaya, çıkarmak için gerçekleri yazmaya, hakikati halka ulaştırmaya devam edecek. Tüm gözaltında olan arkadaşlarımızın serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Ser navê platformê ez ê bipeyivim.
Şimdi de Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu'ndan Roza Metin'i arkadaşımız konuşacak.
Belê dema îro lê dinêrin ew êrîş, êrîşên li dijî ragihandina rastiyê dewam dike. Îro êrîşek mezin li dijî ragihandina rastiyê heye. Em wekî Platforma Jinên Rojnameger a Mezopotamyayê dibêjin ku ger îro li welatekî di zindana de rojnameger hebe, nivîskar hebe, helbestkar hebe, ger îro di girtîgehên welatekî de rewşenbîr hebin, em nikarin li wî welatî behsa demokrasiyê bikin. Em nikarin li wî welatî behsa azadiyê bike. Em nikarin li wî welatî behsa fikir û ramanên azad bikin. Îro êrîşeke mezin li dijî fikir û ramanên azad heye. Bila ev sîstema yekperest a ku îro êrîşî rojnamegeran dike, a ku îro êrîşî kesên ku ragihandina rastiyê diparêzin dikin, bira behsa demokrasiyê jî neke, bira behsa azadiyê jî neke. Em dibêjin rojnamegerî ne sûc e. Rojnamegerî ragihandina rastiya heqîqetê ye. Ji ber wî hawî em wekî Platforma Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê dibêjin bila demildest hevalên me bê berdan, rojnamegerî ne sûc e, kes nikare li dijî karê me, li dijî pîşeya rojnamegeriyê, li dijî ragihandina heqîqetê nikare dengê me qut bike. Em ê li dijî vê êrîşê bi hêzeke mezintirîn dengê xwe bilind bikin û em ê bêjin bijî rojnamegerî, bijî azadî, bijî ragihandina rastiya heqîqetê. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
HDP Diyarbakır temsilcisi Mahmut Oran konuşacak.
Değerli arkadaşlar, Hafız Akdemir şahsında katledilen tüm arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün yine Tarzan Zorda haberiyle aslında hepimiz uyandık. Böyle bir dikkatlerimizi biraz geçmişe yönelttiğimizde hemen farkına varıyoruz ki iktidar toplumda sıkıştığında, nefes alamaz hale geldiğinde veya çıkış yolu bulmak istediğinde yöneldiği ilk olan şüpheliler Kürt basını oluyor. Bugün yine en az 16 arkadaşımızı bu sebeple, sadece bu sebeple, başka bir şeyle değil, gözaltına aldılar ve bir çıkış umudu temenni ediyorlar. Yıllardır gazetecilerin üzerinde yapılan bu operasyonlar hiçbir zaman sonuç vermedi ve bundan sonra da vermeyecek. Bizim dilimizde tüy bitti bunu söylemekle ama iktidar ve onun sopa olarak kullandığı hukuk sistemi ve hukuk sisteminin de jandarması olan kolluk güçleri Kürt basını üzerindeki bu zoru, bu baskıyı sürdürmekte ısrar ediyor. Şu anda Türkiye'de 23 gazeteci tutuklu. Bundan birkaç ay önce sayı 100'ü buluyordu. Biz sayının giderek inmesiyle tam umutlanmışken bir de baktık ki bugün yine gazetecilere yönelik operasyon, yine gazetecilerin derdest edilmesi, yine gazetecilerin haksız yere suçlanması. Bu arkadaşlarımız, dikkatinizi çekerim, iddia şu ki yabancı televizyon kanallarına haber yapmak iddiasıyla gözaltına alınmışlar. Şimdi bunu o televizyonlara program yapabilecek kadar cesur adamlar, eğer bir emniyetten bir çağrı gelmiş olsaydı, ifade çağrısı, gitmeye cesaret etmeyecekler miydi? Neden gözaltına alma gereği duydunuz? Biz gazetecilerin suç işlemeyeceklerine inanmıyoruz. Gazeteciler de suç işleyebilirler. Ancak gazetecilerin çağrılma yöntemi bu olmamalı. Gazeteciler toplumu aydınlatmakla görevliler. Her ne kadar hoşlanmıyorsanız dahi yaptığı haberlerden onlara tahammül etmek zorundasınız. Bir kez daha arkadaşlarımızın serbest bırakılmasını umut ediyor. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Açıklamamız burada sona erdi. Size de
Spas te zehmet. Spas. Spas.
Bir kez daha alacağız.
Kapalı.
Teşekkürler.
Dicle.
Mahmut abinin konuşmasını atabilir misin?
Henüz görüşülmedi ve avukatlara henüz gözaltı tutanağı da tebliğ edilmedi. Ne yazık ki. Evet. Hepinize çok teşekkürler.